Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Mayıs ayına geldiğimiz bugünlerde Ö T V muafiyeti ile alabileceğimiz en düşük limitli, en ucuz arabalarının videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda bildiğiniz gibi her ay yapmış olduğumuz Ö T V muafiyeti araç alım rehberi videosunun ilki. Burada en düşük maliyetli, en boş paket, en ucuz fiyatlı araçları sizlere inceliyorum. Burada şu eleştirileri yapmayın lütfen artık. Bunu da belirteyim size. İşte bunu niye koyuyorsun, otomatik olmalı, şu bu gibi şeyler, eleştirilerde bulunmayın. Çünkü burada en ucuz arabaları, en maliyeti düşük arabaları inceliyoruz. Çoğu aracın da otomatik vites versiyonunu zaten fiyatını sizlere okuyorum listede arkadaşlar. E, ama buradaki amacımız en düşük maliyetle alınabilecek en ucuz arabaları listelemek. Bunu belirtmek istedim videonun başında. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk aracımız Hyundai i on bir nokta sıfır M P I beş ileri düz vites versiyonu ile listemizde. Bu aracın liste fiyatı baktığımız zaman iki yüz altmış iki bin dört yüz lira, engelli indirimli fiyatı yüz yetmiş dört bin dokuz yüz liraya geliyor arkadaşlar. Bu aracın fiyatı geçen aya göre değişmemiş durumda ve bu aracın otomatik vites versiyonunu almak isterseniz yedi bin lira fark ödemek durumundasınız. Şimdi listemize devam edelim. Bir diğer en ucuz modelimiz Fiat Egea Sedan bir nokta dört Fire doksan beş beygirlik başlangıç versiyonu. Bu aracın fiyatı iki yüz doksan beş bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz seksen dört bin liraya geliyor. Bu aracın da fiyatı geçen aya göre altı bin lira artmış durumda ve biz engellilere bu artış dört bin lira olarak maalesef ki yansımakta arkadaşlar. Şimdi listemize devam edelim. Bir diğer en uygun aracımız Renault Taliant. Renault Taliant Joy bir nokta sıfır altmış beş beygirlik versiyonu ile listemizde. Bu aracın fiyatı üç yüz otuz beş bin T L iken engelli indirimli fiyatı iki yüz sekiz bin liraya geliyor. Bu aracın fiyatı geçen aya göre değişmemiş ve bu aracın otomatik vites versiyonunu almak isterseniz yirmi sekiz bin lira fark ödemek durumundasınız. Devam ediyorum listemize. Bir diğer aracımız Citroen C üç Feel. bir nokta iki PureTech seksen üç beygirlik, e, beş ileri manuel şanzımanı ile listemizde.
Bu aracın fiyatı üç yüz altmış beş bin T L iken engelli indirimli fiyatı iki yüz on dört bin liraya geliyor. Bu aracın fiyatı geçen aya göre tam tamına otuz yedi bin lira artmış durumda. Muhtemelen matrah değişmiş arkadaşlar. O yüzden otuz yedi bin lira zam gelmiş ve bu zam biz engellilere dokuz bin lira olarak yansıyor maalesef. Devam edelim listemize. Bir diğer aracımız Kia Picanto. Kia Picanto'nun bir nokta sıfır altmış yedi beygirlik benzinli otomatik vites versiyonu listemizde. Bu aracın liste fiyatı üç yüz on bir bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz doksan beş bin liraya geliyor. Bu aracın fiyatı geçen aya göre değişmemiş, aynı kalmış durumda arkadaşlar. Devam ediyorum listemize. Bir diğer aracımız Renault Clio. Renault Clio'nun Joy paket yine altmış beş beygirlik, e, Taliant'ta olan, e, ve, e, diğer modellerinde de karşılaştığımız altmış beş beygirlik versiyon motoruyla listemizde. Bu aracın liste fiyatı üç yüz on bir bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz doksan dört bin liraya geliyor. Bu aracın da fiyatı bu ay iki bin lira zamlanmış durumda. Bu aracın otomatik vites versiyonunu almak isterseniz on sekiz bin lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Bir diğer aracımız Seat Ibiza. Seat Ibiza bir nokta sıfır Evo seksen beş beygirlik S S Style paketi ile listemizde. Bu aracın liste fiyatı üç yüz otuz iki bin T L iken engelli indirimli fiyatı iki yüz yedi bin liraya geliyor. Eğer bu aracın D S G versiyonunu almak isterseniz, yani otomatik vites, kırk sekiz bin lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Evet, bir diğer aracımız Hyundai i yirmi. Hyundai i yirmi bir nokta dört M P I yüz beygirlik jump manuel vitesi listemizde. Bu aracın fiyatı üç yüz on bin T L iken engelli indirimli fiyatı yüz doksan üç bin liraya, yüz doksan üç bin beş yüz liraya geliyor arkadaşlar. Bu aracın otomatik vites versiyonunu almak isterseniz on altı bin lira fark ödemek durumundasınız. Ve bu aracın fiyatı geçen aya göre değişmemiş, aynı kalmış durumda. Şimdi listemize devam ediyorum. Bir diğer aracımız Kia Rio. Kia Rio bir nokta iki seksen dört beygirlik manuel benzinli Cool versiyonu ile listemizde. Bu aracın fiyatı üç yüz on dokuz bin dokuz yüz T L iken engelli indirimli fiyatı yüz doksan dokuz bin liraya geliyor. Bu aracın fiyatı geçen aya göre değişmemiş ve bu aracın otomatik vites versiyonunu almak isterseniz yirmi bir bin lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar.
Evet, bu araç son aracımızdı. Listemiz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, araçlardaki bazı araçlarda fiyat artışları, bazı araçlarda fiyatlar aynı kalmış durumda. Ama gün geçtikçe en ucuz arabalar bile limitimize yaklaşmış durumda oluyor. E, bakalım inşallah bu konularda da e, sizlere gelecek videolarım var. Bunlar hakkında da konuşacağız daha detaylı. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.